Evet. Şimdi bugün neler yaptık? Öncelikle ağaçlarımızın diplerini suladık. Bütün ağaçlarımızı diplerini suladık. Limonlarımızı göstereyim. Bayağı bir rüzgar var. Bir tanesi kırılmış yapraklarından. Şurada bir yaprağı vardı, kırılmış. Bir limon. Bu da diğer limonumuz. Şu anda herhangi bir şey yok gibi görünüyor ama çok rüzgarlı hava. Yani aşırı rüzgar var. Evet. Bu da yan taraftaki komşunun yeni diktiği çamlar. Tabii aşırı rüzgardan dolayı hepsi yatmış. Köklerini iyi bastırmamış olabilirler belki. Baksana yamuk duruyor hepsi. Şöyle. Şöyle çekelim. Evet. Çadırımızın yan tarafına, şuralarına toprak takviyesi yaptım. Şuralarına, şöyle köşelerine, alt köşesine ve üst köşesine, buralarına toprak yığdım biraz daha. Bunda, bu toprağı da buradan çıkarttım. Burası tümsekti. Şurası, şu alan tümsekti burası. Şurada yağmur yağdığında su birikiyordu. Kapının ağzında kalıyordu o su. O tümsekliği kırdım ben. Meyili biraz daha bu tarafa doğru verdim. Yağmur yağdığında bundan sonra aşağıya doğru akar. Toplanma olmaz. Bunlar da bizim ferikler. Evet. Bakın feriklerimize. Bunlar da güneşleniyorlar burada. Evet. Çadırın içinde de değişiklikler yaptık. Onları da göstereyim. Tabii aşırı rüzgar var. İçeri girebilirsem. Evet. Girdik. Evet, çadırımızı böyle talaş yaptık. Bu şekilde. Böyle komple her yeri kireçledim. Ondan sonra da çam talaşı. Yerlere çam talaşı serdim. Komple. Bunlara da aynı şekilde çam talaşı serdim.
Buraları böyle komple tertemiz yaptım. İçerisi mis gibi çam kokuyor şu anda. Evet. Her yeri çam talaşıyla talaşladım güzelce. Kireç vurdum alta. Üstüne de tam çalı-, çam talaşı serdim. Kirecin üstüne. Pamuk gibi oldu. Güzel oldu. Bu hayvanları sıcak tutar. Üşütmez. İçerisinin havası gayet güzel oldu. İçerisinin havası gayet güzel oldu. Yani bunlarınkini de bu şekilde yaptım. Bunlara da çam talaşı serdim. Güzelce ne. Bayağı bir içime sindi yani. Yani Allah'a şükür daha da bir şey olmaz herhalde ya. Bunlarda biraz hapşırık var. Tıskırıyorlar. Ama kümesin içi sıcacık. Evet. Bu şekilde. Kümesteki durum bu. O zaman görüşürüz.